Heh. Arkadaşlar merdivenler var burada, karanlık karanlık. İşte göremiyoruz. Görüyoruz ama bayağı da karanlık sizin için. Şöyle merdivenler var. Burada duvar var. Şurada insan eti gibi bir şey var. Manken. Bilmiyorum ki. Şöyle bir şeyler var. Aa, şurada hapishane var. Hapishane var arkadaşlar. Şöyle dikenli yerler var. Şurada çocuklar geliyor. Ondan sonra böyle merdivenler var. Arkadaşlar altlarda kablolar var. Burada merdiven. Burada böyleler. Sigara içiyorlar. Sigara içmek yasak ama tam da şöyle şöyle mankenler. Arkadaşlar şurada turuncu kan gibi bir şey var. Dikenli. Arkadaşlar kanlı manlı yerlere geldik. Bakın arkadaşlar şurada bir tane çocuk mankeni var.
Magandalar o.
Ne? Ah çıktı ayakkabım.
Bekle. Oğlum sigara içme mağarada. Niye içiyorsun?
Ondan sonra şöyle.
Sigara içme mağarada. Niye içiyorsun? Temiz hava al ne güzel. Sodalı hava.
Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şöyle yer var. Şöyle yer var. Orada burada abim var. Burada sigara içen birisi. Burada sigara içmek yasak. Böyle sular var.
Sen sigara içiyorsun ya. Senin soluduğun sigara dumanını çocuklar da içmek zorunda kalıyor şu an.
Şöyle. Şöyle var.
Fark ediyor musun? Sağ ol.
Ondan sonra merdivenler var.
Enes. Babandan kurtuldun sigara
Ondan sonra burada böyle yerler var. Burada da merdivenler var. Burada da arkadaşlar yarım.
Çöplük gibi ya. Buraya bile
Ondan sonra şurada saat ışık. Birisi saat, burası ışık var. Koluma yağmur yağdı. Burada çok kişileri var. Merdiven var, teller var. Merdivenler var yine. Şurada teller dolu. Şurada ışıklar var arkadaşlar. Böyle şeyler var. Böyle de ışık var. Şöyle yerler demir dolu. Demir şeylerden geçiyor. Muhammed Ali de kaybolacaktı ama şurada. İşte şurada böyle. Şu demir yeri gibi. Şurada bir tabela var. Arkadaşlar şöyle bir beyin gibi bir şey var. Şöyle teller var. Merdivenler. Demir merdivenler var.
Düşüyor.
Şöyle var. Şöyle de var. Şöyle de var. Hep merdivenlerle çıkıyoruz. Hep merdiven. Abim de şurada. Böyle şöyle bir manken var. Allah.
Bekle. Teşekkür ederim.
O hep çıkıyor terliğim. Niye?
Giyme dedim ama.
İyi de daha bir şeyde ayakkabım var mıydı? Şöyle merdivenler. Şöyle şey var. Şöyle de.
Terliğini aşağı düşürme ha.
Tamam şöyle. Şöyle. Şöyle var. Şöyle mankenler var. Ha bunu da şurada. Bunu da şöyle. Şöyle merdivende bir şey vardı. Şöyle. Şurada ışık var. Sonra şöyle de merdiven. Şöyle.
Allah bitiyor dayı, çok az kaldı.
Şöyle. Şöyle var. Teller. Şöyle de teller var. Şuraya. Şurada alt teller var. Şurada merdivenler geçiyoruz. Önümüze şöyle bir şapka gibi bir şey geldi. Arkadaşlar yarası da gördük. Çok fazla demirler var. Şöyle bir manken gördük. Şurada bir mağara gibi dükkanlar var. Şurada şey var. Şöyle. Şöyle. Şöyle var bir de. Ondan sonra şöyle. Şöyle var. Şöyle var. Şöyle mankenli bir hep merdivenlerden çıkıyoruz. Baksanıza. Kılıç gibi uzun bir şey gördük az önce. Hatta burada. Burada. Dur. Arkadaşlar yerler böyle. Demirler var. Bura koca bir yer. Ama çok tehlikeli bir yere geldik. Zorlu, maceralı. Tatile gelmiştik. Ama çok kaygan.
Dikkat edin.
<laughs> Buraya sakın gelmeyin çünkü hep kaygan. Ve çıkmaz yol.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Ve çıkmaz yola geldik arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.